Merhaba arkadaşlar. Bugün Kozal grubunun analizini yapacağız. Kozal, Koza ve İpek E analizi yapacağız. Ondan önce endeksin genel durumuna bakalım. Bugün endeks pozitifti, pozitife geçti. Yatay hareketler yapıp gene az da olsa negatif kapattı. Şimdi endeks için bizim senaryomuz şu. E M A iki yüz üzerinde arkadaşlar kaldığımız sürece bir problem gözükmüyor endekste. E M A iki yüz seviyemiz yaklaşık on bin üç yüz seviyeleridir. Tabi buralara kadar inmesi şart değil. Buradan yukarı yönlü bir tepki çıkışı gelirse ve alçalan trendimiz aşağı yukarı şu seviyelere denk geliyor. Bakın on bir bin seviyelerine denk geliyor. Buradaki kırmızı alçalan trendimiz kırılırsa yukarı yönlü tekrardan endekste ve hisselerde güçlü hareketler başlayacaktır. Bizim için önemli olan E M A iki yüz kırılmasın ve şuradaki burada sıkışıp alçalan trendimiz yukarı kırılsın. Tabi bu süreçte burada yatay hareketler gerçekleşip sıkışma olabilir. Bunun takibini grafik üzerinden yapmak gerekiyor. Şimdi Kozal'ın durumuna bakalım ilk etapta. Kozal <clears throat> şuradaki alçalan trend seviyesini kırdıktan sonra onaya çekilip yukarı yönlü hareketine başladı. E, bu saatten sonra arkadaşlar şöyle haftalık grafikte göstereyim. E, tepe direnci yaklaşık olarak otuz dört T L seviyeleri bu hissenin e, geçmesi, yani T L bazlı zirvesi bu seviyelerdir. Bu sebeple otuz dört T L'ye geçerken kısmen zorlanabilir. Ancak otuz dört T L üzerinde üzerine çıkarsa ve bu seviye üzerinde kapanış yaparsa yukarı yönlü hareket devam edecektir. Fiyat teknik olarak ucuz, ancak otuz dört üzerinde kapanışlar çok önemli. Geri çekilirse kısa vade için günlük periyotta bir gap oluştuğunu görüyoruz. Bu gap yaklaşık otuz bir T L seviyesine kadar e, inme potansiyelini gösteriyor. <clears throat> Eğer ki bu seviye inerse otuz bir T L'ye e, boşluk kapanmış olacak. E, ancak otuz bir T L altında kapanışlar yapmaya başlarsa bu sefer sıkıntıya girer. Mutlaka takip etmek lazım. Koza'nın e, durumuna bakalım hemen. Koza Anadolu Metal arkadaşlar, bakın Koza'da burada çok güzel bir tobo formasyonu çalışıyor. Kozal gitti. Koza buna eşlik edemedi. Ancak direnç kırılımı yeni geldi. Aşağı yukarı doksan beş seviyelerinde geldi. Buradaki toboyu çalıştırırsa teknik olarak e, hedef vermek gerekirse arkadaşlar bu tobonun e, baş derinliği kadar bir teknik hedefi olur. Bu da yaklaşık yüz on sekiz T L seviyelerine denk gelir. Tabi buraya kesin gider diyemeyiz. Tekrardan desteği kırar, e, doksan beş T L altına inerse tedbir almak gerekir. Hani dikine çıkış da gel- gelmeyebilir. Bu şekilde oyalanarak da gidebilir. Ancak yüz on sekiz T L hedefine gitmek istiyor bu grafik. Ben grafiğin durumunu beğendim. Stoplu olarak e, takip edilebilir. İpek Enerji'ye bakalım. Son olarak e, İpek Enerji de aynı şekilde Koza gibi eşlik edemedi arkadaşlar yükselişe. <clears throat> Burada tepe direnci yaklaşık seksen bir T L seviyelerinde. Bu seksen bir T L'ye ben alarmda kurmuşum kırılacak mı diye. Bugün kırılmış ancak üzerinde kapatamamış. Bu sebeple İpek E seksen bir T L'yi kırar ve bu seviye üzerinde kapanış yaparsa e, formasyon çok güzel bir şekilde çalışıyor diyeceğiz. E, fiyatının ucuz olduğunu görüyorum. Grafik gitmek istiyor arkadaşlar. E, seksen bir T L önemlidir. Kısa vadeli arkadaşlar için de e, olası geri çekilme senaryosunda e, yakın destekler var. yetmiş sekiz T L önemli bir destek. yetmiş sekiz T L kırılırsa kısa vadeci arkadaşlar da tedbir alabilir. Analiz etmemi istediğiniz hisseler varsa bu postu beğenip kaydederek yorum kısmına yazarsanız onları da analiz ederim. Sıfırdan borsa eğitim setimiz için ve WhatsApp çalışma grubumuz için e, bana mesaj atabilirsiniz. Bu hafta takip aldığımız bir grafiğimiz şu ana kadar yüzde dokuz verdi üç dört günde. E, kırılım olan grafikleri takip alıyoruz. Her hafta güncelliyoruz listemizi. Bana portföyünüzle ilgili her zaman soru sorabiliyorsunuz. Birebir danışabiliyorsunuz yani. Yardımcı olurum. Etkileşimlerimiz çok düşük arkadaşlar. Yani izliyorsanız, videoyu beğeniyorsanız, beğenirseniz, kaydederseniz e, çok iyi olur etkileşim açısından. E, en azından motivasyonumuz yerine gelir. Herkese teşekkürler, bol kazançlar.